Evime ikinci makyaj masası aldım. Aşırı derecede heyecanlıyım. Hatta ilk makyaj masamdan çok daha heyecanlıyım. Çünkü bu makyaj masasının daha farklı bir sebebi var. Ama önce makyaj masasını maalesef ben kuramıyorum.
Bakın.
Bakın gerçekten kurmaya denedim. Kitapçığa baktım. Çok garip. Yani sanki Çince yazıyor ve hiçbir şey anlamadım. En sonunda pes ettim ve Serkan'ı çağırdım. O da sağ olsun kırmadı ve geldi. Hala da görüyorsunuz çok yardımcı oluyor. Benim de çorbada tuzum olsun dedim ve ayaklarını taktım.
Benim
Ama <laughs> o da biraz zorladı.
hep
Hepinizin aklındaki o soruyu cevaplıyorum. Neden ikinci makyaj masasına ihtiyaç duydum? Hemen anlatıyorum. Biliyorsunuz eve ilk taşındığımda ben ilk makyaj masamı zaten marangozda yaptırmıştım ve çok seviyorum makyaj masamı.
ama
Ölçülerini ben yazdığım için biraz abartmışım ve makyaj masam gerçekten çok büyük.
hat
Hatta makyaj masamı ayrı bir odaya koydum. O kadar sığmadı yani.
geçen
Geçen gün bir makyaj videosu çekmek istedim ve evimdeki doğru ışığı hiçbir şekilde bulamadım. En sonunda o ışığı buldum.
adım
O ışık da yatak odasındaydı ve ben bu yatağımın yanına o makyaj masasını hayatta koyamazdım. Dedim ki oraya sığabilecek tatlı küçük bir masa olsun ve günlük makyajlarımı orada yapabileyim. Ama benim için en önemli olan ışıktı.
bileyim.
Bu arada aynayı takmadık. Aynası vardı makyaj masasının.
Çünkü
Ayakları çok sallanıyordu. Bana hiç güven vermedi. Hala çok deli bir kedi. Üzerine atlayabilir, düşürebilir. İkinci makyaj masamı yerleştirdikten sonra hemen bir allık tazeleyeyim nasıl duruyor diye bakıyorum burada.
ikilir.
Bu bir de akşamüstü saatlerinin ışığı. Yani sabah düşünebiliyor musunuz? Yeni makyaj masam tam olarak gönlümce olduğunu söyleyebilirim.